Erdoğan'ın tweet'i üzerinden paylaşmamızın bir önemli nedeni yarın her çarşamba yapmıyor ama yarın grup toplantısında eğer konuşursa bu çıkışı üzerine bir ekleme yapacak mı? Hadi benden de şu kadar deyip artıracak mı meselesini demin konuşmuştuk. Tabii o beklentiyi bu tweet biraz yitirdi açıkçası. Niye diyor ki Erdoğan? iki bin yirmi beş yılında asgari ücret yüzde otuz artışla net yirmi iki bin yüz dört lira olarak uygulanacaktır. Yani noktayı koyuyor sanki. Ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyor. Şimdi tabii burada partiler o kadar çıkışlar yaptı ki, yani hani farklı farklı çıkışlar, yirmi sekiz bin diyen oldu, otuz bin diyen oldu, uçanlar oldu, uçanlar diyoruz. Keşke hani tabii ki olabilse gerçekliği ama bu ekonomik koşullarda ve yine gidişata, toplantı gidişatlarına bakıldığında olmayacağı belli olan bazı yine yorumlar yapmışlardı. Şimdi evet, bir soruyla başlayalım. Bu kez de Uluç Bey'le başlayalım.
Evet.
C H P'yi de içine katan yine bir soru sormak isterim Uluç Bey sizlere. Bu arada Özgür Özel'in de bir çıkışı var. Onu da ekrana getirelim arkadaşlar hazırsa. İşçinin hakkını yiyenlere yazıklar olsun dedi. Az önce de tweetini uzun uzun okumuştum. Ama Uluç Bey sorum şu. Ekonomi bu haldeyken, durum ortadayken, işçi işveren dengesini sağlamak, emekli asgari ücretli dengesini sağlamak çok çok zorken, çünkü sağlanamıyor görüyoruz. C H P iktidar olsa ne yapabilirdi? Ne dersiniz? Çünkü Daron Acemoğlu'nun bir uyarısını da hatırlatmak istiyorum. Asgari ücreti yüzde elliye de çıkarsanız gelirleri artıramazsınız diye de bir uyarısı vardı. Buyurun.
Ee, şimdi öncelikle e, isterseniz yarım kaldı bu C H P grup yönetmeliği. Evet, web sitesinde yok ama ben grup yönetmeliğine ulaştım arada.
Hı. Çok teşekkürler.
Ee, sağ olun. Ee, üçüncü bölüm genel e, grup e, genel kurulu çalışma biçimi, olağan toplantılar, madde yirmi beş, üçüncü fıkra, genel kurulu toplantıya çağırmaya yetkili e, olanlar grup başkanı, e, grup yönetim kurulu ve genel e, üyelerin en az beşte biridir.
Genel üyeleri.
Parti meclisi gibi.
otuz bir üye,
Grup üyesidir.
Ha, milletvekili.
Parti meclisine paralel o zaman.
belki bilmiyorum, parti meclisini bakmadım.
Kaç kişi üyesi var milletvekili?
Yani otuz bir üye yüzde <laughs> beşte birinin çok üstünde.
Yani yüz otuz zaten otuz imzayla toplanır.
Evet.
Evet.
Yani e, şey, çok iyi niyetli bir yaklaşım değil. Bunu söylemek istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi ne yapar? Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi ne yapabilirdi?
Ne yapabilirdi?
Ee, sanıyorum bunu da e, işte bu çalışma e, geçmişteki yetmiş üç ve yetmiş yedi seçimlerine giderken yaptığı programlar gibi açıklayacaktır. Ee, Türkiye ekonomisinin yönetmeliğinde yeni devletçilik olarak adlandırılan e, üretim odaklı, e, planlama esaslı karma ekonomiyi vurgulayacaktır. Bu karma ekonomiyi vurgularken Daron Acemoğlu da mesela e, bugün neoliberal küresel kapitalizmin e, sıkıntılarını aşmak için kamu müdahalesini öngörüyor. Ama onun öngördüğü kamu müdahalesi piyasayı denetlemek ve yönetmek üzere. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapması gereken kamu işletmeciliğini de işin içine sokarak e, kalkınmayı hızlandırmak. Bakın bu konuda
Bahattin Bey burada eyvah mı dedi? Doğru mu duydum? Bir şerh geldi sanki.
e, ben e, sevgili Yücel'e bir şeyi e, vurgulayacağım.
Ya da bir uyarı. Niye öyle dediniz ama Bahattin Bey, merak ettim.
Ha-Joon Chang, Ha-Joon Chang diye bir Güney Kore asıllı Cambridge Üniversitesi Araştırma, Kalkınma Araştırma Merkezi'nde de görev yapan ve dünyanın en etkili yirmi düşünürü arasında adı geçen Ha-Joon Chang'ın e, Türkçe'ye de e, Kalkınma Reçetelerinin İç Yüzü adlı kitabını önerir.
Ya öbürküsü de Nobel'li ya.
E, ben, ben başka bir şey öneriyorum bana.
Evet, Daron Acemoğlu doğru. Ondan biliyorum. Hı hı.
Ha-Joon Chang grafikleriyle bütünlüğüyle ortaya koyuyor. Diyor ki e, devlet güdümlü kalkınma stratejisi.
Hı hı.
Devlet güdümlü kalkınma stratejisini Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu karma ekonomi modelinin güncelleştirilmiş hali olarak benimsemek konumundadır. E, bu devlet e, işletmeciliğini ortaya koyuyor. Devlet işletmeciliğinin önemini size e, üç ülke örneğiyle ortaya koyayım. Ha-Joon Chang'ın kitabında da bütün bunlar örneklenmiş.
Hacı Uçan.
Bakın bin dokuz yüz elli yılında Mehmetçik Kore'ye savaşmaya gittiği sırada Türkiye'de kişi başına düşen gelir iki yüz elli doların üstündeydi.
Güzelmiş bu isim.
Güney Kore'de yüz on dolar. Biz adım adım piyasa ekonomisine yönelir, dünya finansman sistemine kendimizi entegre eder ve yirmi dört Ocak kararlarıyla da bütünüyle o sisteme entegre olurken Güney Kore devlet güdümlü kalkınma stratejisiyle bugün kırk bin dolarda, biz on iki bin dolardayız.
Hı hı.
Bu Hacun Chang zaten bütün grafikleriyle ortaya koyuyor. Gelişmiş ülkeler kalkınmalarını devlet güdümlü kalkınma stratejisi olarak tarif ettiği yöntemle gerçekleştirmişler. Ama bugün az gelişmiş veya gelişme yolundaki ülkelere bizim gibi I M F ve Dünya Bankası marifetiyle e, piyasa ekonomisini vurguluyorlar ve kalkınma yarışında geride kalmamızı sağlıyorlar. Kalkınma yarışında atak yapabilmemiz, öne çıkabilmemiz özel sektör için yönlendirici, devlet sektörü için emredici e, karma ekonomi modeliyle olacak. Ve e, sevgili Yücel eyvah dedi ama Macron e, Elise Sarayı'nda bunu çalıştı. Kamu müdahalesini çalıştı. Ve kamu müdahalesini bir anlamda Keynes modeli çerçevesinde de olmak kaydıyla Daron Acemoğlu falan da savundu. Kamu müdahalesi kaçınılmaz. Kamu müdahalesini reddederek sadece e, gelir yaratma konusunda yarıda kalıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi ayrıca bakın e, asgari ücreti otuz bin e, lira derken en az olması gereken ölçü olarak derken asgari ücretle belli sayıda insan çalıştırana devlet sübvansiyonunu da önerdi.
Ne anladım ondan?
E, bu konuda e, hayır yani şu devlet de bu sorumluluğa girecek. Yani vergi oranlarının azaltılması, işveren üstündeki yükün azaltılması.
İşte bu hep talep ediliyor ama yapılmıyor hiç.
Ya onu iki iktidar yapacak.
Hayır ama C H P iktidar olmadı ki yapsın. Ee, bunu e, önerdi.
Acun çok da olmadı.
Yani bu yöntemle asgari ücretin devlet üstündeki yük, e, yani işveren üstündeki yükünün çok fazla olmayacağını ortaya koydu. Ee, yani bu özel sektörü e, reddetmek anlamında da değil. Ama mesela her şeyi böyle e, ulu orta koyarsanız, e, devlet müdahalesinden vazgeçerseniz tarımda planlamayı yapamıyorsunuz. Şimdi kimin nerede, neyi, niçin ektiği, taban fiyatının neye göre belirleneceği konusunda en ufak bir e, devlet müdahalesi var mı? E, yani bunları bizim ciddi olarak piyasaya inancımız ne kadar yüksek olursa olsun ciddi olarak planlayabilmemiz lazım.
Peki.
Nitekim bakın e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk e, bu yetmiş yedi iktidarında Devlet Planlama Teşkilatı bir dördüncü beş yıllık plan hazırladı. Bir de e, buna bağlı olarak yetmiş sekiz programını ortaya koydu. Bu aynı şekilde e, karma ekonomi modeline yönelmeye dönük bir yaklaşımdı. Dünya Bankası büyük bir telaşla müdahale etti.
E, Dünya Bankası'nda o sırada çalışan Kemal Derviş ve Sherman adlı bir arkadaşıyla birlikte bir Dünya Bankası e, alternatif planı gibi bir rapor hazırladılar, getirdiler. Ve maalesef rahmetli Ecevit dördüncü plan yerine o Dünya Bankası'nın Kemal Derviş Sherman raporunu uygulamaya soktu ve Türkiye elindeki çok büyük bir fırsatı kaçırmış oldu.
Peki.
E, bu fırsat artık neoliberal küresel kapitalizmin can çekiştiği ortada ki e, Eric Hobsbawm'ı e, hepiniz biliyorsunuz. Son derece önemli bir tarihçi. Guardian gazetesinde son bir makale yazdı. E, yeni bir model aranıyor. Sosyalizm çöktü, kapitalizm çöküş yolunda. Yeni model, yeni model bin dokuz yüz elli bir yılında Maurice Duverger'in bir makalede dile getirdiği Nasır ve Tito'ya önerdiği biçimde o bizim reddettiğimiz, geçmişte kaldı dediğimiz e, Kemalist karma ekonomi modelinin Ha-Joon Chang tarafından devlet güdümlü kalkınma stratejisi olarak güncelleştirilmiş halidir.
Acun Çanık.
C H P bunu yapmak zorunda.
Peki.